Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi öncelikli olarak Allah Azze ve Celle Zuhruf suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde buyuruyor ki İnna cealnahu Kur'anen Arabiyyen. Biz bu Kur'an'ı Arapça kıldık. Yani Arapça olarak indirdik. Bu Kur'an'ın asıl dili Arapçadır. Kur'an'ı tefakkuh edebilmek için, yani fıkh edebilmek için, bu Kur'an'ı tefekkür veya tedebbür edebilmek için Arapça bilmenin çok büyük bir katkısı vardır. Hatta bazılarına göre Arapça bilmeden okuyanlar, Arapça lafızlarını okumadan okuyanlar bunu anlayamaz demişler. E, bu çok önemli değil, çok isabetli olduğunu da düşünmemekle beraber. Ama Kur'an'ı Arapçasıyla okuyup, Arapçasını anlayarak okuya, okumak, Kur'an'dan daha fazla istifade edebilmenin, onu tefakkuh, tedebbür ve tefekkür edebilmenin asıl yollarından biridir. Bu çok önemlidir. Ancak bunun dışında bizim toplumumuzda Kur'an'ı Arapçasından okuyup da Türkçesini de okumayan, yani Kur'an'ın ne dediğini anlamayan, bilmediği bir dilin kelimelerini telaffuz edercesine telaffuz eden e, birisini kastediyorsanız bu da caiz değil. Çünkü Allah Azze ve Celle bu kitabı anlamamız için, anlayabilmemiz için, düşünmemiz için indirmiştir. Ayetlerin ke, e, yani kelimeleri, harfleri okuyup da onun ne mana ifade ettiğini anlamadan okumanın da kişiye genel manada bir ifadesi yoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ, kendilerine Kur'an verilen kimseler ona hakkıyla tilavet ederler ve yu'minûne bih, ve ona iman ederler diyor. Ata'dan gelen rivayet de hakka tilavetihi için, yani hakkıyla tilavet ederler lafzı için, yani hakka ittibaihi diyor. Hakkıyla o Kur'an'a ittiba ederler diyor. Haliyle kişi anlayamadığı bir dilin, e, anlayamadığı bir ifadeye ittiba edemez. Anlayamadığı bir emre ittiba edemez. Onun için Kur'an'da asıl olan, asıl olması gereken Kur'an'ı Arapçasıyla okumak, anlayabilmektir. Ancak bu mümkün değilse ikisini birbirinden ayırmamak gerekir. Ne sadece Türkçe tercümesi ne de anlamadan okunan sadece Arapça metinleri. İkisi de doğru değildir. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir ifade buyuruyor. Men kara'a harfen min kitabillahi felehu hasenetun fel hasenetu bi'aşri emsaliha ya da aşrun emsaliha. La ekulu elif lam mim harfun velakin ekulu elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Ben her kim Allah'ın kitabından bir harf okursa onun karşılığı on hasenedir. on, yani bir harfe karşılık on ecir vardır. Elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harf, lam bir harf, mim de bir harftir diyorum buyuruyor. Bu da gösteriyor ki Kur'an'ı Arapçasından okuyarak harfine mukabil olarak alınacak ecri Türkçesinden almak mümkün değil.
Ancak Arapçasını okuyup ne dediğini anlamadan bunu okumak, bu da bir çok bir ifade etmiyor. Sadece Türkçesini okuyup anlayıp da Arapça kıraatini terk etmek, bu da mümkün değil. Yani ikisini birbirinden ayırmadan okumak gerekiyor. En doğru anlayış Allah'ın izniyle böyledir. Çünkü Arapça okuyarak harf başına alınan sevaptan ecir, e, e, sevap alınacağı gibi aynı zamanda Türkçesini okuyarak ne dediğini anlayıp amel etmekle de ecir o şekilde alınacaktır.